Nene hadi oku bakalım, Subhaneke'den başla.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayrük.
Ettehiyyatü.
Ha?
Ettehiyyatü.
Ha, onu okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve salavati ve tayyibati. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme salli.
Biliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik ala Muhammedin ve ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbena duaları.
Allah'ım iyyâke na'budu ve leke nusalli. O da, ha?
Rabbena, Rabbena duası. Rabbena duası. Rabbena atina.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Rabbena atina fid dünya. Rabbena atina fid dünya haseneten.
Hasan, bak şimdiden unutmuşum ben.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Rabbena etina fid dünya haseneten ve gine azabennar.
Bir He.
Öyle mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme Rabbena.
Ha?
Allahümme Rabbena.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena etina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gine azabennar. Bismillahirrahmanirrahim. Ettahiyya. Elhamdülillah.
Allahümme inna nestaunike.
Ha?
Allahümme inna nestaunike okuyacaksın.
Onu da işte. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minuke ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayr kulluhu ve neşkuruke ve netruku ma yeşkuruk. İyi mi?
Elham'ı oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi veleddâllîn. Amin.
Elem tera.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tedlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicâretin min siccil fecalehum ka'asfin me'kûl.
Li'ilâfi Kureyş'i biliyor musun?
Ha?
Li'ilâfi Kureyş'i biliyor musun?
Li'ilâfi biliyordum, unutmuşum ben.
Bildiğin kadar oku bakalım bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilâfi Kureyşin ilâfihim rihleteş-şitâi ve's-sayfi felyabudu rabbe hâzel beytellezî at'amahum min cu'in ve âmenahum min havf.
Tamam, biliyorsun işte.
İyi mi?
İyi iyi. Eraytellezi biliyor musun? Eraytellezi.
Bismillahirrahmanirrahim. Era'eytellezî yukezzibu biddin fezalikellezî lâ yahuddu alâ ta'amil miskin ve veylül lil musallin ellezîne hum yurâûne ve yemna'ûnel mâûn. İyi mi?
İyi iyi.
Vallahi.
İnna atayna oku.
Ha?
İnna atayna oku.
İnna atayna mi? Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynakel kevser fesalli rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Çok da o bilirdim ben, Unutmuşum bütün.
İyi. Tamam.
Kul ya eyyuhel kafirunu biliyor musun?
Ha?
Kul ya eyyuhel kafirunu biliyor musun?
Herhal bilmiyorum ben de.
Kul ya eyyuhel kafirun.
Kulle ama.
Kul ya eyyuhel kafirun la abudu ma tabudun.
Onu bilmiyorum.
İzâ câe nasrullahi vel feth. Onu biliyor musun?
İzâce mi?
He.
Dur sen. Bismillahirrahmanirrahim. İzâce nasrullahi vel fethi ve reyten nâs yedhulûne idinillahi efvâce hesabbi kıyam gırab estağfur tene tevvaben.
Tebbet suresine.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yedâ ebi lehebin ve tebbe mâ agna anhu mâluhu ve mâ keseb. Seyasla nâren izâ telebe ve imra'ate hadab yiyeceği de yapılmazdı.
He. Kul huvallahu ehad oku.
Ha?
Kul huvallahu ehad.
Kulvaya mı? Kulvaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahüm semed ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bir daha oku.
Ha?
Bir daha oku.
Kullay mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kul la yefe kafir ila
Kul huvallahu ehad.
Mâbettine ilah. Subhane dur. Yanılmayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahüm semed ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bir daha oku. 3 olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahüm semed ve lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Kul euzu bi rabbil felak oku.
Ha?
Kul euzu bi rabbil felak.
Kul euzu rabbin Min şerri felaki ve min şerri nefessâti fil ukadi ve min şerri hasidin izâ hased.
Felak. Tamam.
Vallahi hep biliyordum, unuttum.
Bir de Nas. Bir de Nas. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas.
Biliyorum.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, elkin nazel nas ve vesvisi fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Tamam.
Çok bilirdim kız.
Tamam. Süleyman Hoca seni ne öğretiyordu? Hani Rabbim Allah.
Rabbim Allah, Nebi Muhammed, dinim din İslam, kitabım Kur'an, ağzım nişan, ehl sünnet, veli cemiyet, İmam-ı Azam, zürriyetim adam zürriyeti, milletim adam milleti, haklı Müslüman, elhamdülillah. Bunu bu kadar biliyor.
O ne için öğretti sana bunu Süleyman Hoca?
Ha?
Neden öğretti bunu sana?
Ben ha?
He. Ne diye öğrettiler bunu öğretirken?
Annen dedesinden okudum ben, Süleyman Hoca.
He. Ne diye öğretti bunu? Neden hani ne yap neden öğretti buna?
Namaz duası okudum işte.
Hayır hayır. Rabbim Allah, peygamberim.
O Rabbim Allah aşağıda.
He.
Lazım.
He, onu öldüğünde mi söyleyeceksin ona?
Ha, Şimdi mezar var ya, Rabbim kim diyeceklermiş.
Ne söyleyeceksin he? He. Ne de nasıl okuyacakmışsın?
Rabbim Allah, Nebi Muhammed dedin mi gelenine gidermiş. Rabbim sen demezsen Topuzu yedin.
Yok. Top.
<laughs>
Ne diyeceğim için güzel güzel söyle de bir daha şey yap.
Ha?
Ne söyleyeceksin? Söyle, tane tane söyle. Rabbim Allah'a bir daha söyle bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim Allah, Nebim Muhammed. Dinim İslam, kitabım Kur'an, ağzım nişan, öl sünnet, veli cemiyet, İmam-ı Azam, zürriyetim adam, zürriyeti milletim adam, millete. Haklı Müslüman elhamdülillah.
He.
Bu kadar biliyor.
İyi iyi.
İyi mi?
İyi iyi. Oraya mezara gittin mi bunu söyleyeceksin işte.
Aşağı.
Tabii ilk sorular bunlar.
Aşağı var. <laughs> Bu lazım.
Tabii tabii.
Topuzu yiyeceksin bilmem.
Tabii, yoksa he.
Öyle.
Tesbih ne çekiyorsun nene?
Ha?
Tesbih çekerken ne çekiyorsun?
Niye?
Tesbih çekerken ne çekiyorsun?
Tesbih duasını bilmiyorum Mustafa.
Hayır, Subhanallah.
Biri Subhanallah, bir Allah elhamdülillah, bir Allah ekber diyor.
He. He, iyi. Bir de La ilahe illallah dedin mi, dördünü dedin mi Allah'ın izniyle seni yeter.
Ha. Halen diyor dedi. Zaten tesbih duası ondan Bilmiyorum dedi.
He, he. Subhanallah diyeceksin.
Subhanallah.
Elhamdülillah diyeceksin. Allahu Ekber diyeceksin.
Üçü.
Bir de sonra çekersen La ilahe illallah diyeceksin. Bu dördü en güzelleri.
Tamam.
Tamam.
Bay biliyorsun değil mi?
Tamam, çok şükür, çok şükür.
Bay biliyor.